Herkese merhaba. Uzak Şehir'in otuz birinci bölümünde izleyiciyi büyük bir fırtına bekliyor olabilir. Bu videoda tahminlerimden bahsedeceğim. Omuzlarında ciddi bir kararın yükünü taşımak zorunda kalan Alya, Cihan'ın yanında olmak isteyecek. Sadakat'in Alya'ya karşı tavrı olumlu yönde değişebilir ve aralarındaki güven gittikçe artabilir. Ecmel'in Nare'yi sıkıştırma durumu devam edecek. Derin bir suçluluk duygusuna hapsedilen Nare gelin olarak gittiğinden sonra zorluklar yaşayabilir. Nare'nin kendi ailesine karşı gelmek istemeyeceğini tahmin etmekteyim. Tüm cephelerde mücadele verirken hiç tahmin etmediği bir gerçekle yüzleşen Cihan'ın öğrendiği durumdan sonra konakta tüm dengeler değişebilir. Kısacası Uzak Şehir'in otuz birinci bölümünde ihanetler, yüzleşmeler ve büyük seçimler damga vurabilir. Büyük gelişmelerin yaşanacağı bir bölüm olacağını düşünüyorum. Cihan ile Alya'nın arasındaki yakınlaşma bir anda farklı bir duruma dönüşebilir. Sizce Cihan nasıl bir yol izleyecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Uzak Şehir yeni bölümüyle pazartesi akşamı ekrana gelecek. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.